Al bunları da.
Tutamazsan çünkü.
Bekle. Dur bir içeri bakalım. Oğlum bir tane dolu var lan. Neyse onu al.
Tamam sen kapıyı açık bırak.
Bekle bekle. Dur gelme lan. Taşın üstüne çıktım. Ha. Gel. Ne oldu? Lan! Yanlışlıkla açtım. Kaç. Kaç kaç.
Buradaki taşı kırsam ne olur?
Hangisi? Ya ben bunu niye koydum biliyor musun? Taş sağa sola sıçramasın diye. Ha bak direkt alta gidiyor. Bak buraya geliyor diye koydum ben. O zaman Burak gel. Deniz ne tarafta? Burada da var, orada da var. Ama buraya gidelim gel.
Ama nasıl şekilde yapacağız onu? Nasıl bir...
Bilmiyorum. Odunları falan alalım mı ilkten? Gel git yapmayalım. Şunları da odun yapayım da. Bunlar meşe odunu beyaz, beyaz ya.
Yok optanın daha beyazı da var.
Ha onları ya, onları bulamayız ya. Al geri kalan da sen al.
Yo evin önünde
Oğlum evin önünde var diyorsun da o kadar nereden bulacağız şimdi? Ama ağaç da dikmemiz lazım. Neyse sen onları al gel. Gitmeden önce hatta ben de bir ağaçları geri dikeyim buraya. Bırak. Ağaçlar bir an tamam bekle.
ben aldım bayağı.
Bu taraftan gitmeyeceğiz. Arka taraftan gideceğiz.
Ya da istersen bak köylülerin tarafı vardı ya. O taraflara da yapabiliriz.
Tamam işte o.
Köylülerin olduğu taraf.
İşte o taraf evin arkasında kalıyor. Bekle. Bekle. Yürüyerek gitmeyelim bekle. Nasıl yapıyorduk lan bunu?
Senin eğer var mı ki? Dur bekle ben sana.
Oğlum cahil misin ya?
Ben sana şimdi eğer alacağım bekle.
Gerek yok oğlum, trenle gideceğiz gel. Yani az mı?
Doğru ya lan.
Ha? Ha, oğlum boşuna mı yaptım?
Doğru ya lan.
Ya. Alalım iki tane. Açsana lan. Gel buna var. Aldım hatta iki tane. Gel gel, nereye gittin sen?
Oraya iniyorum demir parmanın oraya.
Ne yapacaksın ki?
Buradan gitmiyoruz mu oraya?
Ha tamam ini. Sen önden git. Oğlum.
İyi ki yapmışız ha.
Çok güzeldi. Vallahi iyi ki ya. Bunu şey için zaten yaptım mecbur. Köylüleri taşımak için.
Demir golem.
Yani demir golem için de.
Olsun hızlı gitmiyor ama olsun da.
Yo hızlı gidiyor.
Yapacak bir şey yok. Ara ara şey de koydum da. Oğlum sen ne yapsın?
Sen uçuyorsun.
Seninki pinkte lan. Sen dağdan.
Asıl seninki bitti.
Lan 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 lan.
Ha burada da tren varmış. Ha bunu da en son koymuştu. Doğru ya. Trenini al.
Tamam bununki dursun burada. Aa bu gidiyor. <laughs> Gitsin neyse. Kalk lan. Burak yat.
Bunlar hep yatıp yatıp duruyorlar lan.
Tamam.
İşte de nasıl yatamadın yatsana.
Tamam. Kalk lan. Ne kadar meraklılar lan bunlar uyumaya.
Denizin altına da yapmayı düşünüyorum da öyle sen istemezsin şimdi. Var ya denizin altına var ya tam yapmalık yer var orada ha. Şuradan başlayacağız onu.
Bak buradan öne doğru gidelim Burak.
Hayır oraya hem de bir köprü yapmış oluruz.
Ben kralım, sen git git. Yanlışlıkla yaptığın şeyleri yaparız.
Ben şey var aklımda. Şimdi bu böyle üstten bir geçit yapacağız. Denizin altına bir ev yapacağız.
Hı hı.
Üstten geçit yapacağız ona. Buradan gireceğiz. Camdan yapacağız böyle onu.
Ne diyor?
Yeter ya. Hem de denizin içini göreceğiz. Benim hakkımda o vardı normalde. Yaparız aslında onu. İstersen onu yapalım. Bir dur mesela şuradan gireceğiz oraya.
Hı hı.
O bir geçit yapacağız.
Tamam.
Oraya girdik mi camdan yapacağız orayı. Denizin içi de görünecek. Boğulmuşlar, boğulmuşlar.
Biz onları hesaba katmadı.
Ben sana diyeyim.
Ya bir sen bir sen. Yeter ya. Çık lan çık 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 çık. Öldüm.
Üstüne çıktı.
Ben halledeceğim şimdi. Bir daha daldığımda bitireceğim bu işi.
Gerçekten bu son bitiyor. Çık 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 çık.
Lazım. O da aşağı inmişiz la.
<laughs> Tamam tamam, daha da kırma oğlum. Bayağı oha maşallah lan.
Bir daha yukarı çıkacağız.
Ya oğlum ne yapıyorsun öyle, manyak mısın?
Her tam şey sen orada ben iskele crafting yapayım ama buraya da bir daha gitmeyelim.
Tamam merdiven yapacağım.
Bir dakika ben eve gidip geliyorum. Evde camları ısıtmıştım. Bekle gidip alıp geliyorum bundan. Eve de gitmek sanki Türkiye'den Almanya'ya gitmek gibi. Ama şu kumları kırmamız lazım şurada. Gravity midir nedir işte.
İşte ben de onu diyorum. Al. Lan öyle niye atıyorum ben ya? Al. Tamam.
Ha şunu eve gidip bir daha al istersen ona yetmez mi?
Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya. Gel lan. Artiste bak suyun altında.
Sen benim hatalı koyduklarımı kır. Bunları kır ya bunlar.
Burak.
He.
Peki evin şeyini nasıl yapacağız, içindeki suyu?
Ne su gidecek zaten. Onu ben getirteceğim.
Ne kadar büyük? Ne kadar büyük yapacağız bunu?
Bu kadar işte. Ya ileride onu büyütürüz. O sıkıntı değil.
Dur o zaman bir kat daha çekelim de. Büyük derken bir kat daha çekelim de.
La İsmail abi önce abi evi bir kapatalım.
Heh.
Bir eve bir su girmesin.
Tamam bu o zaman.
Ondan sonra ikinci kat yaparız.
Tamam bunu da burayı da kapatalım diyorum. Tamam. Sen ondan kapat, ben bundan.
Tamam şimdi üstünü kapat.
Oğlum sen öbür taraftan kapat. Ya da ben kapatayım, sen bırak. Dur lan ben aşağıda kaldım. Tamam.
Şimdi nasıl gidecek biliyor musun?
Ha nasıl?
Buradakini devam ettireceğim.
Aynen. Güzel oluyor ya sanki.
Rayları mı?
Yok yok. Mesale. Dur.
E ne oldu?
Aslında bu tüneli de yapabilseydim çok zaman alıyor ya, uğraştırıyor. Onu da cam yapacaktım da neyse. Nefesim yetmiyor.
Tünelde cam yapma. Aa, oha çüş.
<laughs>
İsmail abi.
Ne oldu?
4 stek ray yeter mi? Hatta 5.
Yeter ya, zaten rayımız var. Köye kadar lazım bize. Yeter oğlum, yeter.
İsmail abi orada bir yerde uyusana. Geri gidiyorum.
<laughs>
Geri gidiyorum.
Besi bilmiyorsun da onda. Hadi.
Biraz yavaş gideceğiz ama geze geze artık.
Oğlum yapacak bir şey yok. <laughs> Gerçi enerjimiz yok lan, oha deve. İtikle. Heh. <laughs> İtikle koçu.
Artık öyle gez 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 gez.
Bir dakika Burak, yukarı nasıl çıkacağız lan biz?
Çıkacağız, bekle ben ayarladım onu. Yukarıyı daha ayarlamadım onu.
O zaman biz geri döneceğiz Burak, yukarı çıkamazsa.
Hayır yukarı çıkacağız, hayır. Öbür şeye gelemeyeceğiz. Bizim eve yukarı çıkamayacağız.
Onu çıkar, ben onu önceden koymuştum diye hatırlıyorum.
Ben demir
Yani demir farmına kadar gideceğiz.
Çık lan köylü.
Test ettim.
Hızımızı kesme. <laughs> Tamam, bundan sonra dedektör var ara sıra. Tamam.
Sen uçuyorsun lan.
Oğlum tamam, ara ara dedektör var ya, görmüyor musun?
Hayır uçuyor. Gerçekten uçuyorsun yani havada.
Ha gayret hadi.
<laughs>
Gördün mü? Yokuş nasıl çıkıyor? Son durak uçurum.
Tamam işte buradan onu bağlamamız lazım. İşte bunları kırmamız lazım.
Hatta ben buradan bağlantıyı keseyim. Burada otomatik duracağız. Ha burada.
Tamam oradan onu bizim evin kapısına bağlamamız lazım.
Aa doğruya evin kapısı da vardı. O zaman bura. Bir dur gel ve. O zaman buradan git. Oha yukarı bayağı bir tırmanırız lan. Düz çıkarsa.
Yok baba bak şimdi ben bağlayacağım ona bak gel. Ama biraz uzun olacak, hiç itiraz etmeyeceksin tamam mı? Ben yapacağım bunu şimdi dur.
Aa buradan mı yapsak lan? Gel gel.
Ben yok buradan yapıyorum işte ben.
Aha aha.
Oğlum sen ya tamam uzun olacak onu anladık da. O kadar da abartma. <laughs> Şundan geçişini yapsana ya. Tamam.
Hem?
Tamam devam et oradan. Oğlum yeter, nereye nereye?
Lan niye dolan? Eve?
Lan yeter manyak.
Yok yok.
Lan yeter, evin düzenini bozuyor.
Ya bozulmaz İsmail'e böyle daha güzel olacak. Sen izle. Bak burada duracağız işte şurada ha.
Yok evin içine sok.
İstesem sakardım. Bir dakika hadi gidelim. Gel beraber gidelim.
Dur bekle bekle şu gibi aynı.
Gidiyoruz.
İnsan şundan bir kestirme yapar.
Dönüyoruz buradan.
Bu ne oğlum ya, manyak mısın?
Burada dönüyor.
<laughs>
Ya güzel oluyor böyle İsmail abi. Sen karışma.
Hadi bakayım.
Böyle gidiyor şimdi. Burada hızlandık biraz.
Oraya bir tane
Birazdan hızlanacağız. Ha. Şimdi bundan sonra hızlanıyoruz. Şimdi gidiyoruz.
İn lan in lan hadi ana. Oğlum sen tren rayının dışından gidiyorsun lan. <laughs>
Sen soldan gidiyorsun. Tam soldan. Tren rayının solundan. Yani tünellerin üstünden gidiyorsun. Abi birazdan. He. O zaman sen de sis var lan galiba. Aynen ev gözüküyor. Ne güzel hızlı gidiyorduk ama birazdan iyice yavaşlayacak.
Bizim amacımız tren yolu koymak için amacımız genelde neydi?
Ping var ama.
Enerji bitmesin.
Hı. Bir de hızlı gidelim eve diyor.
Dönüşte daha hızlı gittik lan. Oha sen trenin üstü... Yok deve. Trenin üstündesin lan. <laughs> Kafama ineceksin dur lan.
Vay vay.
Karanlık bir mekan. He burayı yapıyordum lan, doğru ya.
La İsmail abi yavaş yavaş sakin sakin.
<laughs>
Yanlarına gideceğiz. Böyle daha güzel. Arda görse diyecek bunlar üşenmeden nasıl yaptınız diye. Biz bu kadar şeyi ne ara yaptık la?
İşte bu ara yaptı. <laughs> Yavaş yavaş yaptı.
Yakında Ender Dragon'u kesmemiz lazım. Adam uyuyor.
Ben de öyle gözüküyor.
Bu oyunda bir gariplik var ama.
Var var. <laughs>
Aa bak zombiler geliyor sana.
Ana zombiler geliyor, kaç lan. <laughs> Sana geliyor lan zombiler.
Ha, bana vuramazsınız ki ezikler. Lan geliyorlar. La bas bas.
O bende koçum.
He.
Oğlum ben sana niye atıyorum?
Hatta atamazsın ki. Böyle dönüyoruz burada.
Az daha uzatsaydık oğlum, 2-3 tur daha dönseydik.
<laughs>
Nereye gidiyorsun? Aa, çocuğun da sırtını almış.
Aa o yeni geldi galiba.
Senin yüzünden vuramıyorum. Kafana denk geliyor oğlum hepsi.
Öyle bir şey yoktu.
Heh.
Ama oyunda öyle bir şey yoktu İsmail abi. O galiba yeni geldi.
Yeter lan, geldik daha. Burak böyle çıplak görünüyor lan. <laughs> Kalkan falan yok ya. Gel yukarı, gel yukarı.
Yok ben aşağıdan almayı seviyorum. Oraya alıştım çünkü.
Oğlum burada demir bir sürü miğfer var, demir miğfer. Sen alma, ben ki sana miğfer aldım. Tamam bir şey olmaz ama olsun.
Geliyorum.
Aslında bundan bir sürü dizmemiz lazım bir yere ya, kolay bir yere. Öldüğümüz zaman sürekli almamız lazım. Miğferi alma. Ben aldım sana.
Al.
Çubuk yok mu ya?
Yukarıda ya oğlum çubuklar. Manyak. Oğlum kelin gözüküyor. Onu kapat.
<laughs>
<laughs> Vektör.
İsmail abi ben Google'dan bir tane skin indirsem onu kullansam geçerli oluyor mu?
Ne gibi yani? Nasıl bir şey?
Ya bir tane Herobrine diyeyim bir tane ha böyle kırmızılı mırmızılı bir tane.
Aha burada oğlum. Kelsin ama <laughs> kör değilsin, gel. İndir bakayım. Bakalım.
Dur çıkayım da.
Şimdi mi?
Ya bir şey değil ki onu indirmek.
Ha.
Skin dedik bile çok güzel bir şey oluyor ya skin. İsmail abi böyle şöyle deyince daha mantıklı oluyor. İsmail abi senin skin var mı?
<laughs> Yok.
<laughs> Ama öyle <laughs> oluyor lan öyle.
Oğlum bu şeyler niye çıkmadı lan? O değil de.
Ne?
Arılar. Arı kovanları. Oğlum biz de açız lan.
La benim üstüme 9 tane bal vardı lan.
Aa benim biftekler de gitti.
Kattık karıştırdık birbirimizi.
Buraya bir sürü ağaç dik. Buraya yanlış gidiyor ya. Ağaç diktim. İnşallah şey çıkar Burak. Adı neydi? Kovan filan çıkar bal.
İnşallah.
Oğlum bir sürü ağaç oldu lan. Allah unuttum lan. Burayı da bir şekilde otomatik yapmam lazım ya. Oğlum bu aralar yavaş mı çalışıyor? Bu aralar bana mı öyle geliyor? Bir tane kovan dolu lan. Tamam. Kaktüs farmı çalışmıyor gibi bir şey ya.
Neyse patateslerin hasatını yapayım da en azından.
Abi sen hasatını.
<laughs>
<laughs> Sen gerçek hayattayız.
Ne fark ediyor oğlum, sonuçta hasat değil mi? Ya da pancarların hasatında.
İsmail abi hiç beğenemiyorum ki ya.
Ne?
Hiç beğenemiyorum ki. Hah, buldum bir tane. Ama İsmail abi gülmeyeceksin, tamam mı?
Yok olmaz, gülmezsem olmaz.